Yardımcılarım, basın mensuplarımız, değerli belediye çalışanlarımız, herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Yoklama yaptırıyorum. Sayın Turdi buyurun.
Abdülhakim Kaya, Hakan Güler, Coşkun Toraman, Abdülkerim Turdi, Cüneyt Tezcan, Muhammed Kaynar, Işıl İlgin Oktay, Emrehan Sav, Mustafa Yalçınkaya, Hurşit Bekaroğlu, İbrahim Cin, Nazif Tunç, Ömer Ekin, Yunus Küçük, Selim Baş, Rıdvan Çakar, Beytullah Bıyık, Mehmetcan İlgörmüş, Reşat Ok, Suna Düzenli, Gültekin Keleş, Düzgün Kaya, Abdülcebbar Barış, Hande Zuhal Gençgüven, Süleyman Dağ, Adem Uluocak, Rıfat Avcı, Selamettin Yeniyol, İsmail Terzi, Cemal Aydar, Metin Gönültaş, Hasan Hüseyin Üsküdar, Satılmış Oral, Fahrettin Karakılıç, Gülşen Kal Uzunyayla, Özdenur Şentürk, Mürsel Çırak.
İmza karşılığı yapılan yoklama sonucunda yeterli çoğunluğumuz vardır. ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 2. toplantı yılı Haziran ayının 1. birleşiminin 1. oturumunu açıyorum. Geçen aya ait tutanak özetini okuyorum.
ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 2. toplantı yılı Mayıs ayı toplantılarının ikinci birleşimi yoklama yapılıp çoğunluğun bulunduğu anlaşıldığından Meclis 1. Başkan Vekili Cüneyt Tezcan tarafından açıldı. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu. Tutanak özeti oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Gülşen Kal Uzunyayla, Mürsel Çırak, Hande Zuhal Gençgüven ve Muhammed Kaynar gündem dışı konuşma yaptılar. Özdenur Şentürk tarafından verilen önerge başkanlık makamına oy birliğiyle havale edildi. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Rapor bir görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Düzgün, Kaya ve Beytullah Bey görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Rapor 2 görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Adem Uluocak, Düzgün Kaya, Muhammed Kaynar ve Hasan Hüseyin Üsküdar görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu. Oy çokluğu ile kabul edildi. Rapor 4 görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Rıfat Avcı görüşünü belirtti. Rapor oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Rapor 3, 5, 6 ve 7 ayrı ayrı görüşmeye açıldı. Raporlar oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından meclis toplantısına 02.06.2025 tarihinde saat 10'da toplanılmak üzere son verildi.
Tutanak özeti hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler tutanak özeti oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclis başkanlığımıza verilecek yazılı veya sözlü önergesi, gündem dışı konuşma yapmak isteyen meclis üyemiz. Başkanım buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Haziran ayı meclisimiz belediyemize ve Zeytinburnu halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Önümüzdeki günlerde Kurban Bayramı'nı kutlayacağız. Ben bugünden tüm meclis üyelerimizi Zeytinburnu halkının Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Nazif Tunç Meclis Üyesi arkadaşımızın babası vefat etti. Allah rahmet eylesin. Kendisine başsağlığı diliyoruz. Gene meclis üyemiz Rıfat Avcı'nın yengesi bizim belediyemizin havuzunda 25 gün önce, bir ay önce kalp krizinden dolayı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Rıfat Avcı kardeşimize de başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum başkanım. Başka söz almak isteyen başka kim? Buyurun.
Yapıldı mı mikrofon Sayın Başkan?
Yapıldı ama.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, sevgili misafirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle meclis üyesi arkadaşımız Nazif Tunç'un babası vefat etti. Kendisine başsağlığı diliyorum. Yine Rıfat kardeşimizin yengesi vefat etti. Kendisine başsağlığı diliyorum. Gelecek Kurban Bayramımızın ülkemize ve milletimize, Zeytinburnu halkına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Başkan, burada bugün oldukça hassas bir konuya değinmek istiyorum. Hepimizi yakından ilgilendiren ve toplumda ciddi bir karşılık ve rahatsızlık yaratan bir durum söz konusudur. Seçilmiş bazı belediye başkanlarımızın görev başındayken hukuki süreçler gerekçe gösterilerek, pardon, özür dilerim, bir daha görev başındaki hukuki süreçler gerekçe gösterilerek gözaltına alınmaları ya da görevden uzaklaştırılmaları. Her şeyden önce açıkça ifade etmek isterim ki hukukun üstünlüğü, adaletin tesisi ve yargının bağımsızlığı hepimizin vazgeçilmez ilkesidir. Hiçbirimiz, hiçbir makam ya da kişi hukukun üstünde değildir. Ancak bu temel ilkelerin gölgesinde kalmaması gereken başka bir değer daha vardır. Halk iradesi. Seçilmiş bir belediye başkanı hakkında bir soruşturma yürütülüyorsa bu sürecin şeffaf, adil ve kamuoyunu tatmin edecek bir şekilde işlemesi hepimizin ortak beklentisi olmalıdır. Ancak ne yazık ki zaman zaman bu tür uygulamaların siyasi bir iklimin gölgesinde kamu vicdanında ciddi soru işaretleri uyandırdığını görüyoruz. Yumuşak bir dille ve en iyi niyetle ifade etmek isterim ki seçilmiş iradelere dönük müdahalelerin demokratik değerlerimiz açısından oldukça dikkatli ele alınması gerekir. Halkın sandıkla verdiği yetki yine halkın iradesiyle son bulmalıdır. Bu noktada hukuka siyasetin çizgilerinin net bir biçimde ayrılması gerektiğine inanıyoruz. Bizler elbette ki her türlü usulsüzlüğün ve suçun üzerinde gidilmesini destekliyoruz. Ama bunu yaparken halkın iradesine gölge düşürecek yöntemlerden Uzak durulması gerektiğini savunuyoruz. İnanıyoruz ki demokrasi sadece sandığa gitmek değil, aynı zamanda seçilenlerin görevlerini özgürce yerine getirebildiği bir sistemdir. Bu vesileyle hem adalete hem demokrasiye olan inancımızı bir kez daha vurguluyor, hukuki süreçlerin siyasi değil, adalet temelli işlemesi gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Fahrettin Bey. Başka söz almak isteyen Adem Bey, buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum başkanım. Ben de tüm meclisi ve basın emekçi arkadaşlarımızı, bizi izleyenleri, dinleyicilerimizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Nazif Tunç arkadaşımızın babası ve Rıfat Çetin arkadaşımızın yengesini rahmetle anıyorum. Bu arada önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nda tüm İslam alemine hayırlar getirmesini, huzur, sağlık, barış, mutluluk getirmesini diliyorum inşallah. Benim bir önerim olacak.
Öneri mi, önerge mi?
Öneri diye ben bunu adlandırmak istiyorum. Önerge bu biraz şey değil. Ama öneriyi mutlaka burada hem izleyen belediye yönetimi hem de bu konuyla ilgilenenler ilgilenecektir diye düşünüyorum. Şöyle, şimdi bizim belediye binamız, hizmet binamız, hemen Hollywood'un yanındaki o 5-6 katlı binamız Zeytin Belediyesi tüm Zeytin'e hizmet eden bir bina. Fakat bu bina yapılırken işte giriş katında bankolar var, her müdürlüğe ait bir banko var. O bankolarda işte insanlar gelip dilekçelerini bırakıp yukarıya katlara çıkmadan işlerini görüp gidebiliyorlar. Fakat bunun yanında işte depremden sonra özellikle öyle bir yoğunluk oluşmuş durumda ki belediyede inanılmaz durumda. Özellikle hibe ve kredi yardımlarının başlamasıyla birlikte de büyük bir yoğunluk, sorgulama, insanların ne yapacağız, nasıl yapacağız diyerek tarzda da belediyeyi çok sayıda ziyaretleri mümkün olmakta. Belediye binasının kuruluşuyla birlikte, yapımıyla birlikte bazı müdürlükler İmar Müdürlüğü'yle aynı alanı kaplamakta. Mesela hukuk işleri ve sağlık işlerinin kapladığı alanı düşünün. Alt halka bunlar. İmar Müdürlüğü'nün kapladığı alanda İmar Müdürlüğü'nün odası ve İmar Müdürlüğü'nün çalışanları ve günde 1000 kişinin geldiği bir İmar Müdürlüğü'yle günde 3 kişinin, 5 kişinin geldiği Sağlık Müdürlüğü'nün işlevi ve yeri, konumu aynı pozisyonda. Büyüklükle, mekansal olarak bütün büyüklükleri aynı pozisyonda. Benim önerim şöyle: bu katın tamamının İmar ve Kentsel Müdürlüğü'ne ayrılması ve buranın çok daha kullanılabilir bir duruma getirilmesi. Aynı zamanda artan iş yoğunluğu nedeniyle belediye bünyemizde çalışan, İmar Müdürlüğü'nde çalışan eleman eksikliklerimiz var. Özellikle ruhsat alınırken proje tasdik safhasındaki eksikliklerimiz mutlaka bu göz ardı edilmeden bunlar ilave edilmeli. Çünkü çok yoğunluk oluşmaya başladı.
Bunun yanında mevcut binalarımızın depremden sonra özellikle müdürlük çok hızlı bir şekilde Zeytinburnu tarama yaptı. Çok sayıda, hatırı sayılır şekilde binalara rapor tutuldu, tutulmaya da devam edecek. Belki de sıraya konmuş durumda insanların durumu ve binalar gerçekten zor durumda, kötü durumda ve hibe ve kredilerle birlikte de insanlar binaları yaptırmak da istiyorlar. Böyle de bir durum da var. Bu yoğunluğu karşılayacak Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nün mutlaka eleman sayısı artırılmalı. Çünkü hibe kredilerle ilgili ilk başladıklarında günde bir iki tane müracaat vardı. İnsanlar gidiyorlardı mesela. Bana gelen talebi söylüyorum ben. Biz gidiyorduk, oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Ne olacak, ne bitecek falan diye de soruyorduk. Şimdi sıraya girilmiş durumda. Önümüzdeki günlerde burada eleman da eksileceği duyumları var. O yüzden bunun bir an evvel bu yer gerçekleşmeden bu işlerin yapılması lazım. Çünkü burada bugün bu işleri alan müteahhitlerin birçoğu ve bu işleri yapan müteahhitlerin de ve inşaatlarını yaptıran vatandaşların da bu yarısı bizden kampanyası olmamış olsa kimsenin bu inşaatları yaptırmaya gücü yetecek durumda değil. İnşaat maliyeti çok yüksek ve bu insanlar yani 10 yıl içerisinde ödeyecekleri krediyi bile nasıl ödeyeceğiz? Hatta daha yukarıya götüreyim ben sizi, ya biz kiraya çıkacağız, nasıl kiraya çıkacağız diye düşünüyorlar. O yüzden işlerin hızlı bir an evvel sonuçlanması açısından bizim biraz daha hareketli ve mobil hale gelmemiz lazım gerektiğini düşünerek bu öneriyi söylüyorum. Bununla ilgili bir başka bir hatırlatma daha yapacağım. Özellikle binaların rapor tutulduktan sonra metruk hale geliyor, yıkım olmasa bile kurumlardan yazılar bekleniyor. Elektrik İdaresi'nin mesela yazısı çok enteresan bir boyuta ulaşmış durumda. Elektrik, doğalgaz da aynı, su da aynı, aynı şeyleri söyleyebiliriz ama suyu mesela çok esnetmiyorlar, önemsemiyorlar ama doğalgaz ve elektrik idaresinin yazısı önemli. Çünkü yer altından kesilmesi gerekiyor binanın yıkılması için. Şöyle bir şey geliyor vatandaşın başına. Elektrik, bina boşaldıktan sonra elektrik saati veya doğalgaz saatlerinden bir tanesi çalınıyor. İçeriye hırsız giriyor. Binanın içerisindeki işte değerli eşyaları da çalıyorlar. Çalındıktan sonra artık kurum diyor ki bana diyor tam saati getireceksiniz. 10 tane saat varsa 10 tane saat getireceksiniz. Saat eksiği var. Karakola gidiyor vatandaş. Karakol ben zabıt tutamam diyor buna diyor. Böyle bir mukavemetle karşılaşılıyor. Ve bu yazıların, yazışmaların gelmesi de uzuyor. Benim söylemek istediğim şu, belediyemiz kurumlardan sözlü olarak yer altından kesildiğini ve bunun oluşabildiğini görüp binaların yıkım ruhsatlarını bir an evvel versin. Belki de veriyordur. Bu konuyla ilgili şey de yapmıyorum. Bunu yani vermiyor diye söylemiyorum. Muhtemelen veriyordur ama biraz daha hızlandırılarak, çünkü bu binalar metruk hale geldikten sonra içerisi çok kötü oluyor. Yani Zeytinburnu'nda yaşayanlar bunu görüyorlar. İçeriye tinercisi, hapçısı, affedersiniz her türlü pisliği giriyor ve bu binaların önlerinin etrafının mutlaka çevrilerek korunması ve bu binaların bir an evvel yıkıma kavuşturulması gerektiğini söylemek istiyorum. Bunun yanında bir de Bu 6306 sayılı kanun kapsamında ruhsat harçlarıyla ilgili bir mevzuat düzenlemesi gelmişti. Harçlardan muafiyet diye. Bizim bu sene Aralık ayında geçirdiğimiz tarife komisyonundaki şeyde ben geriye dönüp baktım. İşgaliye harcı diye bir harç konmuş. Bu yeni yapılan ruhsatlardan alınan ruhsat, inşaat ruhsatlarından bir harç ilavesi yapılmış ve altına da yanına da yazılmış 6306'dan muaf diye. Muhtemelen belediyemizin evet emlak vergisi toplamaktaki mahareti, becerisini işte kesin hesap ve şeylerde görüyoruz. Tahakkukun tahsilatı geçtiği oranlar çok yüksek ama hani belediyenin tekrar inşaat ruhsatlarından ruhsat harcı almaya dönecek şekliyle buraya gelmesi de pek şey değil. Çünkü zaten maliyeti çok yükselen inşaat maliyetiyle birlikte vatandaşlar mukavemet gösteriyor. Bunu da değerlendirmenizi istiyorum. Bu konuda söyleyeceklerim bunlar bir öneri. Önergeye gerek yok ama muhtemelen söylediklerim algılandı. Teşekkür ediyorum herkese.
Ben teşekkür ediyorum. İlgili başkan yardımcımız, imardan sorumlu başkan yardımcımız burada. Kendisi de dinledi. Öneri ve görüşleriniz için teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen başkan. Muhammed Başkan'a vereyim, sonra size vereyim.
Tekrar.
Başkanım buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, biz de AK Parti grubu olarak Haziran ayı meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Rıfat Avcı Bey'e de başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin yakınının vefatıyla. 6 Haziran'da Kurban Bayramı'nı idrak etmeye başlayacağız. Ben hem meclis üyelerimizin hem belediye çalışanlarımızın ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. 5 Haziran Dünya Çevre Günü ve Haziran ayının ikinci haftası Çevre Haftası. Bu çevre konusundaki duyarlılığı tekrar burada ifade etmek istiyorum. Bir de Haziran ayında Babalar Günü var. Hep Anneler Günü hatırlanır da Babalar Günü biraz gölgede kalıyor. Ben cefakar babaların Babalar Günü'nü de tebrik ediyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Gülşen Hanım, buyurun. Bir daha
Bir daha basar mısınız ama?
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve basın emekçileri, kıymetli misafirleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada toplumumuzun geleceğini şekillendiren en önemli konulardan biri barış üzerine konuşmak istiyorum. Barış, değişim ve dönüşüm. Barış sadece çatışmaların sona ermesi değil, birlikte yaşama kültürünü güçlendirmek ve ortak geleceğimizi inşa etmek demektir. <clears throat> Gerçek bir barış sadece sessizlik değil, toplumsal adalet, eşitlik ve karşılıklı anlayış üzerine kurulan bir düzendir. Değişim kaçınılmazdır. Toplumlar, şehirlerde ve bireyler sürekli dönüşüm içinde, ancak bu değişimin yönü bizim ortak çabalarımıza bağlıdır. Yerel yönetimler olarak bizler barışın kalıcı olması için kapsayıcı politikalar üretmek, halkımızın her kesimini sadece <clears throat> sürece dahil etmekle sorumluyuz. İstanbul'da farklı kültürlerin, dillerin ve inançların bir arada yaşadığı büyük bir şehir. Bu çeşitlilik bizim gücümüzdedir, zenginliğimizdir. Şehrimizin her köşesinde barışı daha güçlü kılmak, toplumsal uyumu ve dayanışmayı arttırmak hepimizin ortak görevidir. Bugün geçmişten ders alarak daha adil bir gelecek kurma yolunda ilerlemeliyiz. Daha fazla diyalog, daha fazla empati, daha fazla ortak çözüm üretmeliyiz. Barış sadece siyasetçilerin değil, toplumun her kesiminin birlikte inşa ettiği bir süreçtir. Geleceğe umutla bakmak, değişimin bir parçası olmak ve dönüşümü birlikte gerçekleştirmek için hepimize büyük görevler düşüyor. Barış sadece bir hedef değil, hepimizin korunması gereken ortak bir değer. Bu bilinçle hareket eden herkesi saygıyla selamlıyorum. Dayanışma ruhuyla birlikte geleceği inşa edeceğimize inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Tekliflerin okunmuş sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir nolu teklifin Hukuk, Plan, Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki nolu teklifin Hukuk, Plan ve Bütçe İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üç nolu teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Pardon, 3 nolu teklifin Plan, Bütçe ve Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 4 nolu teklifin Hukuk, Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5 nolu teklifin İmar, Kentsel Dönüşüm, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemde görüşülecek başka madde kalmadığından 4.6.2025 Çarşamba günü saat 10'da toplanılmak üzere meclisi kapatıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.